Lan!
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Siktirin gidin. Arkadaşlar merhaba. Başlıkta da gördüğünüz gibi bugün monitörünüzün hertzini overclocklayacağız. Öncelikle hertz ne demek diyen kardeşim varsa ne bileyim ben amına koyayım, git bul. Şaka şaka, hadi bakalım. Hertz kısacası bir saniyede monitörünüzün size verdiği titreşim ya da kendi aramızda şöyle diyebiliriz. Sizin gözünüzde aldığınız akıcılık hissi diyebiliriz. Bilimsel olarak böyle değil ama. Yani hertz sayınız bilmeyenler için, bilmeyen yoktur ama o kadar gerizekalı değilsinizdir diye düşünüyorum. Hertziniz yükseldikçe aldığınız akıcılık artacak. Şimdi hertzinizin kaç olduğunu bilmiyorsanız onu göstereceğim. Ona nasıl bakacağınızı göstereceğim ama bilmiyorsanız yüzde doksan dokuz altmış hertz'dir. altmış hertz klasik sabittir. Telefonlarda çoğunda ve eski motorların yüzde doksanında hepsinde altmış hertz kullanılır. Ama altmış hertz'lerin yüzde sekseni yetmiş beş hertz'e overclocklanabilir. Dersiniz ki şimdi on beş hertz bu kadar fark yaratır mı? Evet. Ben ilk geçtiğimde